Merhaba arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Ever Legion'u oynayarak altı yüz yirmi dolar kazanmaya devam ediyoruz. Dün birinci günün videosunu çektik. Güzel dönüşler aldık. Bugün ikinci gündeyiz. Ee, oyuna geçmeden önce sizler de bu şekilde oyun oynayarak para kazanmak istiyorsanız açıklama kısmına bıraktığım referans linkimden üyelik açarak kazanmaya başlayabilirsiniz. Dünkü oyunlarımdan bir tanesi onaylandı. altı olarak bir ödemeydi. Onun da çekimini yaptım. Şu şekilde bakın en üstte var. İşte altı, e, altı nokta yirmi dolar stake hesabına gönderildi şeklinde en üstteki mesajı görebilirsiniz. Zaten kanalımda bununla ilgili çok çekim videolarım var. İşte stake hesabına çekme olsun, ne bileyim, e, B T C Türkiye çekme olsun. Yani sizler de yapabilirsiniz. Şimdi oyuna geçelim. İlk olarak aklımda olan, dün anlatmayı unuttuğum arkadaş sistemi vardı. O gözden kaçmış. Hani bilen varsa yapmıştır, bilmeyen varsa bugün derhal yapsın. Arkadaş listenizde her zaman otuz tane adam olsun. Ve bu otuz adam da online olmaya çalışsın. Hani baktın adam oyuna girmiyor, iki üç gündür girmiyor, onu salla, onun yerine başka birini ekle. Aktif adamlar olsun ki sen bunlardan arkadaş puanı kazanabilirsin. Direkt oraya geçiyorum. Bir oyun açılsın, evet. Bakın şimdi ana sayfada, home sayfasında sağ alt köşede Friends var. Bununla ilgili zaten bir tane de görev var. İşte arka-, savaşçı kiralayın diye. Yorumlarda o çok geliyordu. Bu görevi nasıl yapacağız diye. O görevi de zaten burada yapıyor. Bakın benim Friends kısmım otuzda otuz. Ve şi-, e, en son giren, yani en geç girmiş olan bir gün önce girmiş. Onu bekleyeceğim. Eğer gene girmezse, çünkü bir milyonluk bir adam, belki devam edebilir. Havva Göl benim hesabım zaten. Ee, bir tane de on beş saat var. Yani güzel. Online. Bakın burada yirmi bir tane kalp birikmiş. Sen bunlara kalp gönderdikçe, e, günde otuz puan alıyorsun. Yani üç tane kahraman alabiliyorsun bununla. Bu şey kiralama olayı da, e, kahraman kiralama olayı da arkadaşların arasından ben mesela diğer hesabımdan almışım iki tane. Şu şekilde kiralıyorsun. İşte mavi var mesela. Buna request dediğim zaman diğer arkadaşa şey gidiyor. Ee, ona onun sayfasına geliyor şuraya. Mercedes bilim. O buradan request kısmından onayladığı zaman kahraman bir haftalığına size geliyor. Bu pazar, e, cumartesi akşamından cumartesi akşamına resetleniyor. Yani cumartesi akşamı bunları kapmaya çalışın ya da pazar sabahı şeklinde düşünebilirsiniz. Sizin bundan karınız ne oluyor? Sizin kahramanlarınızı kiraladıkları zaman işte bakın benim burada elli bölü yüz yazıyor. elli puan kazanmışım. Yani beş kahraman çevirmesi alabiliyorum bundan da. Yani günlük otuz puan oradan aldım.
Buradan da haftalık e, yüz puan alıyorsun. Haftalık bazda düşündüğün zaman otuz kere yedi iki yüz on, yirmi bir kahraman, yüz kahraman da buradan, on kahraman da buradan, yüz puan da. Bunun karşılığında haftalık otuz bir tane kahraman çevirmesi alıyorsun. Onu da aynı şekilde tavern kısmında Friends Point kısmından çevirebiliyorsunuz. Hero'lar bu şekilde. Bakın burada güzel hero'lar var. Mesela şu ilk iki kahraman. Hadi bunu şu anda etkinliği var. Etkinlikler yapabiliyoruz ya da pazardan alabiliyoruz ama şunu alamıyoruz. Bu bana düşmüştü diğer hesabıma. Kırmızı bir kahraman. Yani bulamayacağınız bir kahraman. Yani şans varsa geliyor. Hadi bir videonun şansına iki tane çevirme hakkımız var. Çevirelim. Boş. Zaten bu böyle sarı olursa biliyorsun ki boş. Böyle bir de sarılı böyle yıldızlı falan oluyor. O dolu oluyor. Gelse de göstersek şimdi. Bu da değil. Olsun, iki tane aldık ama bunları da birleştirmelerde kullanıyoruz yani. İşimize göre güzel. Gelelim Ardent kısmına. Bakın bu. Ben mesela şu an sarılara yükleniyorum. Bunu değiştirebiliyorum. Mesela bugün Ardent değil. Dün mesela Ardent'te değildi. Dün e, mavilerdeydi. Bunu bu şekilde basarak değiştirebiliyoruz. Ardent zaten benim istediğim. Dün ben mesela değiştirmiştim. üç yüz elmas vererek. Çünkü e, Keyla'yı yükseltmek için bana altına çöp kahraman lazımdı. Bunlara çöp kahraman diyoruz biliyorsunuz. Sadece yükseltmek için kullanabildiğimiz. Yani arkadaş sistemini anladınız. Kahraman düşmeyi anladınız. Şimdi ee, ben neler yaptım? Oraya gelelim. En son Keyla'yı kırmızı yapmıştık ve bu sabah e, Teadil başlamıştı. Teadil toplamda yüz kırk kere çevirdim. Gelen ödülleri artık zaten buraya harcamıştım. E, kalan şeyleri, elmaslarım olsun, gelen elmaslarım olsun. Kırmızı yaptıktan sonra dün seksenlerdeydi galiba. Bugün de işte yüz yirmi zaten şurada bakın sağ köşede bir Grace Point var. Bu yüz yirmi taneyle bir garanti atıyor. Bana yüz on dokuzuncu da attı dalga geçer gibi. İnşallah size daha erken atar. Bundan da iki tane hakkımız varmış. İki tane de bundan çekelim. Bundan mesela bir tane de kırmızı sandık geldi. Çok güzel oldu.
Yani biliyorsunuz oyunun başında olduğum için kırmızı ekipman bizim için çok önemli. Düşen ödülleri zaten şuradan bakabiliriz. Yani sıfır nokta seksen ihtimalmiş. Mesela Teadril'in düşme oranı daha yüksek. Ben iki tane sandık aldım. Yani garip. Burada aynı zamanda gördüğünüz şu altar kısmına gelen ismi neymiş bunun? Sarı yıldız diyelim. Bu yıldızları burada harcıyoruz. Ben mesela gene Keyla'yı yükseltmek için buradan alarak ezik kahramanlarla Keyla'yı yükselttim. Diğerlerinden almadım. Sadece bundan aldım. Ondan sonra e, şundan da alım yaptım. Kaç tane aldım? üç tane mi aldım? dört tane mi aldım? Ne aldım? Bu iksiri biliyorsunuz şeyde kullanıyoruz. Akademide kahramanımızı güçlendirmek için kullanıyoruz. E, farklı bir şey almadım. İhtiyacım olanları aldım. Siz de bu şekilde devam edebilirsiniz. Çünkü ben daha önceki oyunda takıldığım yerleri şu anda bu kısım akademi dediğim yer burası. Alkemiymiş ama ne olduğunu bilmiyorum şimdi. Bundan mesela dönüşler yaparak kahramanımın yeteneklerini yükseltiyorum. Ben Keyla'yı yükseltmeye devam ediyorum. Şu an Kayla mesela kırmızı olduğu için daha fazla yükselmeyecek. Ama en azından birikim olsun ki kırmızı zaten Keyla'yı ilerleyen dönemde gri yapacağım. O dönemde bunu fulllemeye çalışacağım. İlerleyen videolarda zaten bunlarla birlikte sizlerle konuşacağız. Şimdi ee, şu an oyun durmuş şekilde çünkü on dördüncü bölüme geldim. Gücüm yetmiyor. Biraz güçlendim. Dünküne göre daha tabii güçlendim. Dün zaten nasıl güçlenmeler yaptığımı size anlatmıştım. Şimdi ee, size Teadril'i göstereyim. Teadril şu bizim Yunan kızına benzeyen kız. Yunan galiba zaten. Bakın. Yavaş çekimde şimdi izleyelim. Bu Teadril her öldüğünde leveline göre kahramanlara şey hel veriyor. Yani kan veriyor. Bakın şu anda Keyla'ya kanı verdi. Ve kuluçkaya yatıyor. Bakın kuluçkaya yattı. Saldırı almaz şu anda. Şimdi tekrar saldırı canlanıp tekrar hel atıyor. Bu da Kayla için olmazsa olmaz bir kahraman. Yani Kayla'yı her türlü destekliyor. Bir an videonun şansına geçeceğim mi sandım. Çünkü bayağı bir denedim, bu bölümü geçemedim. Yani, yani Kayla'nın arkasındaki en iyi kahraman bana göre. Çünkü Kayla biliyorsunuz öldüren bir kahraman, öldürücü bir kahraman. Daha önceki oyunlarda gördük. Yani en sevdiğim kahraman ama arkasında en iyi Teadril yakışıyor.
Ee, diğer e, serverda mesela sunucudayken bu ikisinin sayesinde çok fazla yükseldim zaten. Gene aynısını yapacağım. Bu sefer daha fazla yükseltmeye çalışacağım Theodril'i. E, altı günü var. altı gün boyunca devamlı Theodril'e alım yapacağım. Şimdi mesela sezon bir başlayacak yarın. <clears throat> Yani bu gece üçten sonra e, Elemental Realm açılacak. Burası açıldığı zaman buradan çok güzel ödüller alacağız. Yani Paşrament olsun, İksirler olsun. Bunlar zaten kahramanlarımı uçuracak olan bölüm. Hani siz mesela buraya geldiniz, tamam on dört olamadın, on bir oldun, on iki oldun ama şu etkinlikler başladığı zaman bakın burada hem Alince Savaşı açılacak. Buradan bir tane ödül alacaksınız. Burada Veil açılacak mesela. Sıralama. Bunda sıralamada nasıl birinci olmanız gerektiğini size anlattım. Ee, o şekilde birinci olmaya çalışın. Ya birinci olamasam bile ilk beşe girmeye çalışın. Yarın mesela, yarınki videoda, üçüncü gün videosunda bunlar açılmış olacak. Ben sizlere bunları da anlatacağım tekrardan nasıl ve ne yapmanız gerektiğini. Tabii bunlar açıldığı zaman bu sefer buradaki görevler de açılmış olacak, yapmış olacağım. Bunlar da yükselmiş olacak. Dolayısıyla buradaki ödülleri de almaya başlayacağım. Bunların hepsi birer birleşke olacak. Buralarda mesela iksirleri alacaksın. Kahramanların levelleri yükselecek. Kartlar düşecek. Kahraman kartları düşecek. Bu kartlardan ilerleme yapacaksın. Kahramanlarını güçlendireceksin. Yani bu üçüncü günkü videoda daha net bir şekilde bunu anlayacaksınız. Ben ne yapmıştım? En son on birinci bölümdeyken ee, gene takılmıştım. Size demiştim ki Wild kısmına giriyorsunuz. Buradan güçleniyorsunuz. Ne yapmışım mesela? Skydover'da e, dün kaç leveldim hatırlamıyorum. yüz altmışa gelmişim. Bir tahminimce yani yüz yirmi yüz otuzlarda olmuş olmam gerekiyordu. Burada e, ilerleyerek elmas ve kahraman kartı, aynı zamanda da en önemli şeylerden biri olan kristali kazanıyorsunuz. Hadi bir deneyelim. Bu şekilde iyi mi? Bu kötü. Şunlar benim kahramanlar. Kiraladığım kahramanlar. Bakın ayağı yeşil. E, sağ alt köşelerinde yeşil bir simge var. Buraya kimi koyuyordum ben bir de ya? Hmm. Evet, kahramanımızı bulamadık. Böyle mi savaşsak, ne yapsak? Hadi şunu koyalım.
Heh, tamamdır. Maviyi koyuyoruz. Böyle bir deneyelim. Bu burada ölecek. Sen böyle gel. Sen ortadan saldır. Bunu öldüremeyecek ki. Yani ölmez. Yani çünkü güçsüz kalıyorum. Dört hız alalım, beklemesin. Hani burada da kahramanlarınızın yerindeyse kahramanlarınızı güçlenerek geçiyorsunuz. Ben zaten geçemeyeceğimi anlamıştım. Çünkü yüz altmış sınırı biraz daha güçlen öyle gel diyor. Buradan aldığım yüz dünkü üstüne bir yirmi otuz level rakam hatırlamıyorum. Yükselterek, yani birkaç bölüm yükselterek buradan aldığım ödüller artı en önemlisi mis kısmını size söylemiştim. Dün üçüncüde miydim? Dördüncüde miydim? Tam hatırlayamıyorum. Bunların ee, en son gelmem gereken yere kadar geldim. Şu anda şeydeyim mesela. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu bölümdeyim. Burada da tıkandım. Hani gene açtım, e, sandıkları açtım ama yani gücüm yetmiyor. Her seferinde ölüyorum. Size bunu mesela göstermiştim. Savaşı izleyin. Baktınız ölüyorsanız savaşı durdurun. Kahramanların devam eder. Onu da bir daha gösterelim. Savaş başladı. Şöyle biraz yavaş olsun çünkü kahramanım ölürse savaşı durduracağım. Evet, öldü. Çıkıyorum. Mesela tekrar gireceğim diyelim ki zaten yüz seksen beşti ben. Ben nasıl öldüreyim bunu? Şunu belki arada kaynatabilirim. Ama denedim, ölmemişti. Çünkü hepsi mavi. Benim sarı ağırlık. Yani ee, siz de bu şekilde buradaki ödülleri alın. Bakın hepsini almışım. Elmas olsun, para olsun, ee, eşya olsun, takı olsun, kristal olsun. Bunlarla zaten kahramanlarınız güçleniyor. Yani ikinci gün olarak bu seviyelere gelmiş olabilirsiniz. Bu seviyelerden daha iyi gelmiş olabilirsiniz. Şansınız vardır. Yani bu şekilde yapın arkadaşlar. Yani şu anda on dördüncü bölümdeyim. on dördüncü bölüm öde-, ödemesi yirmi yedi dolar diye yanlış hatırlamıyorsam. Birlikte bakalım. Ki ben yarın yirmiye zorla yakalaşacağımı düşünüyorum. Çünkü sezon bir ödülleri güzel ödüllerdi. Ama sezon birde değişiklikler olmuş. Pas kısmı falan vardı. Onları göremedim şimdi. Belki yarın açılır. Yani birlikte bakalım. Evet. Şimdi on dört levelin ödemesine bakalım ne kadarmış. Ondan sonra da videomuzu sonlandıralım.
Dün şunu demiştim. Yılbaşı etkinliğini videoda unutmuşum. Sonradan çevirdim. sıfır nokta bir dolar verdi. Dalga geçer gibi. Hadi bin dolar olsa iyiydi. Evet. Toros kısmında My aktif, yani benim şu anda aktif olarak yaptığım görevler on dokuz dolar kazanmışız. Zaten bunlar başlangıç ödülleri. kırk beş günlük bir süreç var önümüzde. kırk beş günden daha kısa bir sürede bitiririz inşallah. İşte on leveli bitirdik. sekiz dolar aldık. dokuzda az şu atlarla para yok. Hani şu sekizi bitirdik. dört dolar aldık. onu bitirdik. sekiz nokta altı dolar aldık. Şu şey paketini anlattım zaten. Onu da altı dolar yatırıp şey dokuz dolar satın alıp karşılığında altı dolar aldık. üç dolar zarar ettik. on dört, evet, yirmi yedi dolarmış. Bunu alacağız. Peşinden on beş. O güzel. yirmi yedi dolar daha. Yarın büyük bir ihtimalle bu ikisini de almış olarak size video atacağım. Müteakip olarak yirmi, yirmi var. yirmiyi de en yakın zamanda bitireceğime inanıyorum. Oradan da altmış altı dolar. Bu şekilde arkadaşlar zaten yükseliyor. Bir önceki o serverda otuzuncu levelde kalmıştım. Biliyorsunuz zaten. Ee, diğer oyunlara şey verdik. Hatalarımız oldu. Bununla ilgili hata videosu çektim. Şu an hatasız bir şekilde ilerlemeye çalışıyorum. Ve sonuç olarak buradan toplamda altı yüz yirmi dolar kazanmaya şu anda kendimi, e, şartladım. Sizler de bu şekilde aynı taktikleri yaparak ya da kendi stratejinizde bir şeyler yapıp bununla bizimle yorumlarda paylaşarak işte bak burada böyle oluyormuş ya da sen burada yanlış biliyorsun, doğrusu budur şeklinde konuşabiliriz, yapabiliriz. Eksik bir yer varsa aynı şekilde sizler de katkı sağlayabilirsiniz yorumlarda. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diyorum. Kolay gelsin.